Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir rehber videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda nasıl bir şekilde çok kolay Minecraft'ta ücretsiz server açılır bunu göstereceğim. Yapacağımız işlemler gerçekten çok basit. Önce aternos.org'a gidiyoruz. Aternos'un kendi sitesine. Bunu kesinlikle ücretsiz ve sınırsız bir şekilde yapacağız. Hemen gördüğünüz gibi aşağıda oyna diyor. Bakın gördünüz mü? Oynayı bir defa tıklıyorum. Bizim bir kayıt ekranı çıktı karşıma. Giriş yapma veya kayıt olma. Ben buradan kayıt olarak başlayacağım. Bir kayıt ol diyeceğim. Bizden bir kullanıcı adı istiyor. Ne bir kullanıcı adı girebiliriz? Bu server'ın adı olabilir. Örnek veriyorum, ben şu anda video server diyeceğim. Şu anda sallıyorum. Video server 0 diyeyim. Ha bak alınmış, hatta video server 10 diyeyim. Bu da mı alınmış? Hani video server 2R'li yaptım bakalım. Aynen bu şu anda tamamdır. Buradaki sözleşmeyi okuduktan sonra kabul edeceksiniz zaten bunu. Ondan sonra sonraki diyorum. Bakın gördüğünüz mü, bizden bir şifre istiyor. Buraya bir şifre gireceğim. Evet, şifreye girdikten sonra direkt kayıt olabiliyorsunuz. E-posta istediğinize bağlı girebilirsiniz. O biraz da şifrenizi unutursanız falan bu tarz şeyler de önemli oluyor. Önümüze basit bir ekran çıkıyor. Bakın sunucu oluştur. Hemen bir defa tıkladım. Aynen video server 0 diyor mesela şurada. Ben bunu direkt değiştireceğim şu an. Video server.aternos.me olarak kullanabiliyor muyum? Mesela aynen şu anda burası bak video server AEGZ olmuş. O kullanıldığından dolayı böyle bir isim vermiş. Ben onu birazcık şöyle değiştirebiliriz. Mesela burayı biraz özelleştirmeyi anlatacağım. Örnek veriyorum, buraya ne yapabiliriz? 2021 video server sallıyorum mesela şu anda bunları. .aternos.me. Bunu kaydediyorum, şu anda oldu. Buraya da serverımıza hoş geldiniz diyelim. Server'a hoş geldin diyelim. En sonuna ünlem koydum. Güzel bir şey yaptım. Bunlar serverda gözükecek şeyler. İstiyorsanız buradan logonuzu değiştirebilirsiniz. Ben şu anda basit bir logo varsa onu bir kullanayım, bulayım şuradan hemen bir dakika. Buraya güzel böyle küçük bir ikon tarzında bir şey koyabilirsiniz. Şu an arıyorum da burada bir logo var mı diye. Hemen bulacağım şimdi. Örnek veriyorum, şimdilik şöyle bir tane logo buldum. Önemli yazısı bir logo var diyelim ki. Böyle şu anda bir şey koydum. Hemen aşağı indiğiniz zaman server'ın özelliklerine geleceksiniz. Burada oyuncu sayısını girebiliyorsunuz. Mesela ben diyelim ki serverda 5 kişi oynayacağım. Buraya 5 kişi gireceğim. Oyun modunuzu buradan değiştirebiliyorsunuz. Ben şu anda deneme olarak bir yaratıcı modu açacağım. Burada zorluk olarak istediğiniz zorluğu seçebilirsiniz. Kolay, orta, zor, barışçıl olarak siz bilirsiniz. Burası önemli bir kısım. Eğer Minecraft'ınız orijinal değilse veya oynayacak kişiler orijinal değilse bunu tiklemeniz lazım. Yoksa server açılmayacaktır. Eğer komut bloğu kullanacaksanız açabilirsiniz bunu. Hayvanlar gözüksün istiyorsanız açabilirsiniz. Köylüler gözüksün istiyorsanız açabilirsiniz. Eğer birbirinize giren kişiler arasında vurmak istiyorsanız bunu kapatmanız lazım. Eğer yok, tam tersi de olabilir bak bu arada. PvP açık olduğu zaman vurabiliyorduk diye biliyorum. Bunu tam bilmiyorum, kusura bakmayın. Uçmak istiyorsanız burayı açabilirsiniz. Yaratıklar nedir? Doğuş koruması istiyorsanız spamdan sonra bunu artırabilirsiniz. Bu tarz ayarlar yaptıktan sonra çok basit bir şekilde server'ı açıyoruz.
Burada server'ın konsol ekranına geldiğiniz zaman mesela buradan konsoldan da birkaç verilerini yazabilirsiniz. Eğer dünya yüklemek istiyorsanız hemen sol menüden dünyalara gelin bir defa. Aynen, dünyalar açıldı. Burada yükle diye basarak klasör şeklinde veya zip olarak dünyayı yükleyebilirsiniz. Hangi dünyada oynamak istiyorsanız çeşitli haritalar var. Zaten biz de bu kanalda çektiğim bütün videolarda Aternos kullanarak serverları açtım. Ondan sonra yazılımda istiyorsanız buradan Java sürümünü değiştirebilirsiniz. Biz şu anda Vanilla kullanıyoruz. Herhangi bir şu ana kadar bir sorun yaşamadım. Siz de yaşayacağınızı düşünmüyorum şahsen. En son server açmak için sunucu bölümüne geliyorsunuz. Bakın burada zaten her şey yazıyor. Sürümünü buradan değiştirebilirsiniz bu arada. Sürüm şu anda ben son sürüme yakın olarak 1.16.4 kullanıyorum. 1.17 çıktı diye hatırlıyorum ama. En sonunda burada başlata bir defa tıkladığınız zaman burada bir size lisans sözleşmesi, onu kabul ettikten sonra size bir sayaç verecek. Şu anda bakalım kaç dakika verecek. O server'ın yoğunluğuna göre değişiyor. Mesela şu anda 111 dakika sonra server'ımız açılacak. 10.278. sıradayız şu an. Bu süre bittikten sonra server'ınız açılacak. Hemen Minecraft'ın ekranına geliyorsunuz. Şöyle açtım. Çok oyunculu kısmına gelin. Çok oyunculu açıldıktan sonra zaten gördüğünüz gibi benim burada serverlarım var. Buradan sunucu ekle diyorsunuz. Mesela sunucu adına geleceğim. Sunucu adına video server diyeceğim. Burayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız. Sunucu adresi önemli bir kısım. Oraya da şunu yazmanız lazım. Mesela neredeydi o? Direkt onu bulabilirsem. Aynen bakın gördünüz mü? 2021 video server.aternos.me. Bunu yazdıktan sonra buraya geliyoruz, yazıyoruz. Zaten burada da göreceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi 111 dakika sonra serverınız açılacak diyor. Şu anda server beklemede. 110 dakika sonra geliyorsunuz. Zaten burası yeşil olacaktır. Tıklıyorsunuz. Çok basit bir şekilde girebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Şimdi çok kısa bir şey anlatacağım. Bir bilgi vermek istiyorum size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu aralar biraz daha rehber ağırlıklı videolar gelebilir. Bunun için yani biraz sınavlarla yoğunum. işim yoğun biraz. Ve de farklı farklı işlerim var. Bu aralar böyle yine 2020 hedefimi bozmamak için her gün video atıyorum. Birazcık arada bir rehber videoları gelebilir. Ve de bildiğiniz üzere Şubat'tan itibaren yeni eğlence videolarına da geçiyoruz. Bunun için daha yoğun bir zamanlar bekliyor beni. Bunu da şimdiden söylemek istedim. Umarım sıkıntı olmaz. Bu videoda bu kadardı. Şurada çıkan iki videoyu izleyerek diğer videolarıma gidebilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Güle güle, bay bay.